Burada bir kovan var. Bu geçenlerde anasını kesmeye kalkışan, yoğunlaşan ananın üzerinde olan arıydı. Bunun biraz e, şeyi azdı. E, bakın şimdi beyazlatmaya başlamış verdiğimiz şuruplarla. Ben o tarihte o baktığım zaman, anayı kesmeye kalktıkları zaman, sonra baktığımız videolarda gösterdim tekrar. Anada problem yok. Gayet de güzel yumurta atmış. Sıkıştırıyorlar demiştim. Şimdi o tarihte e, baktığımda bunlara da iki sefer şurup yapmıştım ama e, bunda ne hikmetse e, yağma mı geldi artık ne olduysa e, yani o benim verdiğim şurubu gösterir bir ifade yoktu peteklerde. Ama ondan sonra tekrar şurupladım, bakın beyazladı. Ama yine bunun şurubu onlara göre bir tık daha az olduğu için ben buna biraz daha şurup dökeceğim. Teşvik amaçlı. Evet, şu anda arı gayet iyi oturmuş durumda. Maşallah beyazlatmış da. Son çerçevenin dışında çok arı yok ama şöyle göstereyim. Bakın şurada fazla arı yok ama iç tarafında var. Ee, bir, iki, üç, dördüncü çerçevede var. Dört buçuk çerçeve. Hadi biz dört diyelim. Olsun dört diyelim biz buna. Dört çerçeve sıkı sıkı gibi bir arı olmuş oldu. Şu anda bu.